Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle sekizinci sınıf İnkılap Tarihi M E B'in yayınlamış olduğu soruları çözeceğiz. bir. Sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Birinci öncülümüz kapitülasyon kelimesi. Avrupa'dan gelen ucuz ürünler ülke geneline yayıldı. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimini durdurdu. Böylece Osmanlı sanayisi yavaş yavaş çöktü. Devlet bütçesi sürekli açık vermeye başladı. Açığı kapatmak isteyen yöneticiler ya halktan toplanan vergilerin miktarını artırdılar ya da Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderlerini karşılamaya çalıştılar. Sömürge arayışında olan İngiltere, İtalya ve Fransa ise Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika topraklarını ham madde kaynağı olarak gördü. İngiltere Mısır'ı, Fransa Tunus ve Cezayir'i, İtalya'da Trablusgarp'ı işgal etti. Şimdi e, özellikle burada e, çözeceğimiz testte uzun uzun paragraflar vermiş. O yüzden paragrafları okurken arkadaşlar sizin için önemli gibi duran, hani ana e, soru çıkabilecek kısımlarını lütfen altını çizerek çözelim normal test çözerken de. Çünkü paragrafları tekrar tekrar okumak hem zaman kaybı hem de ciddi anlamda sizi yoracak bir davranıştır. Altın çizdiğinizde önemli yerlere çok rahat bir şekilde odaklanabilirsiniz. Şimdi bu bilgilere göre Osmanlı Devleti için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Unutmayalım, sadece paragrafa bakıyoruz. Bizim ne bildiğimizi ölçmüyor, bizim paragraftan ne anladığımızı görmek istiyor buradaki soruda. bir. Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiş miyiz? Gelmişiz. Çünkü bakın kapitülasyonlarla çok rahat bir şekilde bizim ülkemizde yerli üreticiden çok daha ucuza mallarını satabiliyorlar. İki. Devlet adamları ekonomik sorunlara karşı çareler aramışlar mı arkadaşlar? Aramışlar. Bakın ne diyor? Devlet vergileri artırdı. Ee, yöneticiler malını satamayan devlet bütçesine yardım ettiler. İnsanlara bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyorlar ama bulamıyorlar yöneticiler. Üç. Ekonomik sıkıntılar yüzünden Kuzey Afrika topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Osmanlı hiçbir zaman topraklarını terk etmiyor. Tam tersi sömürgeci devletler bizim son paragrafta da görüyorsunuz işgal ediyorlar. Üçüncüyü bu yüzden almıyoruz. Artan borçlar neticesinde Duyun Umumiye İdaresi kuruldu. Bakın Duyun Umumiye İdaresi hakikaten kurulmuştur biliyorsunuz ki en son Osmanlı iflas bayrağını çekince. Ama bizim paragrafımızda bununla ilgili hiçbir bilgi vermediği için dördüncü öncülü de alamıyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki arkadaşlar. İkinci sorumuz güzel bir soru.
Fransız İhtilali ile dünyada yayılmaya başlayan hürriyet, bakın altın çiziyorum yine, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen Jön Türkler azınlık isyanlarını önlemek için farklı bir fikir ortaya koydular. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu mecliste birlikte yönetmeliydi. Buna göre Jön Türklerin hedefledikleri yönetim şeklinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Arkadaşlar, Jön Türkler dediğimiz grup bizim Avrupa'ya gönderdiğimiz, oranın bilim, tekniğini, sanatını öğrensin dediğimiz gençler. Burada, bunlar Avrupa'da öğrendikleri şeyleri Anadolu'da, yani o dönemki Osmanlı topraklarına tatbik etmek istiyorlar. Devletin kurtuluşu için de padişah artı meclis sisteminin olması gerektiğinden bahsediyorlar. Bakın, monarşi tek kişinin yönetimidir. Cumhuriyet halk yönetimidir tamamen. Teokrasi de dini yönetimdir. İşte bakın, monarşi ile cumhuriyet arasında kalan sisteme biz meşrutiyet diyoruz. Jön Türkler diyorlar ki padişah olsun, yani monarşideki tek kişi olsun ama cumhuriyetteki halk da olsun. İşte bu ikisinin birlikte olduğu yönetim şekli B'de yazan meşruti yönetim arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Mustafa Kemal bu sözleri hangi muharebenin önemini vurgulamak için söylemiştir? Bakın, standarttan biraz farklı bir soru olmuş. Hep bildiğimiz Atatürk'ün sözlerini kullanmamışlar. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bir hareket. Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Hangi savaştan bahsediyor Mustafa Kemal? Bakın, başkomutanlığını yaptığına göre birincinin önü olamaz, ikincinin önü olamaz, elimizdeki şık var. Ama ilk cümlede geçen zaferle sonuçlandığı dediğine göre demek ki Kurtuluş Savaşı'nın son savaşı, Kurtuluş Savaşı'nın son savaşı sizin de bildiğiniz gibi Büyük Taarruz'dur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli. Devam ediyoruz. Dördüncü sorum. Ee, son çözdüğüm testlerin çoğunda Irak cephesinden soru var arkadaşlar. Lütfen tekrar yaparken de Irak cephesine özellikle yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum. Ee, buradan bir soru gelebilir. Dikkat edelim lütfen.
Irak cephesi bölgedeki petrol alanlarını ele geçirmek ve kuzeye doğru ilerleyerek Ruslarla birleşmek isteyen İngiliz kuvvetleri tarafından açıldı. Hemen altını çiziyorum önemli gördüğüm bir kısmın. Cepheyi açanlar İngiliz kuvvetleri. Basra Körfezi'nden çıkarma yaparak Bağdat'a doğru ilerlemeye çalışan İngilizlere karşı Osmanlı kuvvetleri Selman-ı Pak muharebelerinde büyük bir zafer elde etti. Halil Kut Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutülamere'de İngiliz kuvvetlerini kuşattı. İngiliz askerleri komutanları General Townshend ile birlikte esir alındı. Şimdi bu paragrafa göre yine başka bilgilerimizi ele almıyoruz arkadaşlar. Yine sadece paragrafımıza odaklanıyoruz. bir. Kazanılan zaferle İngilizler bölgeden atılmıştır. Var mı? Evet, bir zafer var. Ama Irak cephesini kimin kazandığı ile ilgili elimizde bir bilgi yok. Biri kaybediyoruz. iki. Irak cephesi savunma cephesi niteliğindedir. Bakın bunlar çok önemli. Sorularda cephelerden muhakkak bir tane karşınıza gelir. Denemelerde de sınavda da gelebilir. Savunma cephesi olduğunu hangi cümleden anlıyoruz? Bu cepheyi İngilizlerin açtığından anlıyoruz. İngilizler açtıysa onların talepleri vardır ve biz savunuyoruz demektir. Saldıran taraf onlar. üç. İngilizler bölgenin enerji kaynaklarını ele geçirmek istemişlerdir. Enerji kaynaklarını ele geçirmek istediklerini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın daha ilk cümlede petrol diyor. Zaten İngilizleri direkt aklınızda petrolle kodlayabilirsiniz. Nerede petrol varsa İngilizlerle ilgili bir hikaye vardır. O yüzden üçü de alıyoruz. Ve son olarak Osmanlı ordusunun kazandığı ilk zafer Kutül Amere'dir. Biliyor muyuz? Biz sadece şunu biliyoruz. Kutül Amere bu paragrafa göre bir zaferdir ki öyle zaten. Ama ilk midir? Bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yok arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız iki ve üç şıkkında yer alıyor. Devam edelim. Beşinci soru. Bakın neredeyse bitirdik testimizin yarısını. Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun bazı maddeleri şöyledir. Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce veya uygulamalarıyla yazdıkları yazılarla muhalefet edenler vatan haini olarak kabul edilirler. Yani sizin vatan haini olarak kabul edilebilmenizin şartı bunlar. iki. Vatan hainliği yapanlar, vatan hainliği yapanlar en ağır şekilde cezalandırılacaktır. En ağır şekilde nasıl cezalandırılırsınız? Tabii ki idam edilirsiniz. Olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama ve karar vermeye yetkili olacaktır. Yani sadece istiklal mahkemeleri değil, yerel mahkemelerde ceza kesebilmiş. Peki, bu maddelere göre Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun en kapsamlı amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şıkları okuyalım bir. A. Meclisin otoritesini artırmak. B. Yargı kararlarının uygulanmasını hızlandırmak. C. Vatana yönelik işgal faaliyetlerini durdurmak. D. Asker kaçakları sorununu çözmek. Şimdi sondan başlıyorum. Asker kaçaklarıyla ilgili bir bilgi var mı arkadaşlar?
Yok. Vatana yönelik işgal faaliyetlerini durdurmak. İsyan var ama işgalle ilgili bir bilgi yok burada. Yargı kararlarının uygulanmasını hızlandırmak, evet var ama şurada sadece var. Bakın hızlı karar alınmasını sağlamaya çalışıyor olağanüstü durumlarda. Ama bu da sadece bu maddede yer aldığı için genel bir kapsamlı bir yargı değildir. Ama üç maddede de verilenlerin hepsinde devlet otoritesi halk tarafından kabul ettirilmeye çalışılıyor. Çünkü böylece halk devletin her şeyi yapabileceğini, buna gücü olabileceğini görmüş oluyor bu üç maddeye baktığımızda. Kapsamlı yargılarda lütfen genel durumlara dikkat edelim. Çeldiricileri bol olan testler oluyor bunlar. Milli mücadele döneminde vatanın savunulması için kurulan en önemli derneklerden biri de Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'dir. Cemiyet, Sivas dışında Anadolu'nun başka şehirlerinde de şubeler açmıştır. Hemen altını çiziyorum önemli olabileceğini düşündüğüm bir yerin. Cemiyetteki kadınlar Anadolu'da meydana gelen olayları yakından takip etmişler. İşgaller karşısında hem İtilaf devletlerini hem de Osmanlı hükümetini telgraflarla protesto etmişlerdir. Ayrıca mücadele eden askerler için para toplayıp bazı eşyalar, çamaşır, çorap gibi benzeri üretmişler. Anadolu'dan, İstanbul'dan Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye katkıda bulunanları, bulunanlara te- tebrik mesajları göndermişlerdir. Şimdi paragrafı yine ele alıyorum ve diyorum ki buna göre Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bu cemiyetle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Bölgesel nitelik taşımaktadır. Sivas başında geçtiği için dikkat edelim, bölgesel sanılıyor. Zaten en önemli çeldiricimiz birinci şıktır. Arkadaşlar ikinci sırada altın çizdiğim kısma dikkat edin. Başka şehirlerde şube açmaları, İstanbul'da milli mücadeleye katkı sağlamaları bölgesel değil, tam tersi genel olduklarını gösteriyor. Bunlar daha çok milli bilinç düşüncesiyle, yani genel bir düşünceyle hareket etmişler ve yetişebildikleri yerlere kadar yetişmeye çalışmışlardır. üç. Milli mücadeleye maddi ve manevi destek vermişler. Bakın tebrik etmeleri manevi destektir. Para toplamaları maddi destektir. İkisi de var mı? Var. Bu durumda üçü de alıyor muyum? Alıyorum. İşgaller karşısında silahlı direnişte bulunmuşturlar. Ee, evet, milli mücadele döneminde kadınlar da mücadeleye katılmışlardır. Ellerinden geleni yapmışlardır. Ama paragrafın hiçbir yerinde silahlı mücadeleden, direkt çatışmalardan bahsetmediği için arkadaşlar dördü de alamıyoruz. Cevabımız öyleyse iki ve üçüncü maddeler. Bakın genel düşünmüyoruz. Olayları sadece paragrafla sınırlandırdığımızda çok da hızlı bir şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar.
Bu metinde Kazım Karabekir Paşa'nın hangi özelliğiyle ilgili bir bilgi yoktur? Bakın bu tarz sorularda paragrafı okumadan önce lütfen şıkları okuyun arkadaşlar. Soruyu okudum. Evet, Kazım Karabekir'in hangi özelliği yoktur diyor burada gördüğünüz gibi. Peki hangi özelliklerini vermiş? Eğitimcilik, askerlik, siyasetçilik ve yazarlık. Bakalım hangisi yok? Kazım Karabekir Paşa bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'da doğdu. on bir yaşında babasını kaybeden Kazım Karabekir Paşa hem Harbiye Mektebi'ni hem de Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdi ve Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi. Kendisi de yetim büyüyen Kazım Karabekir, Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce yetim çocuğa babalık yaptı. Onları öz çocukları gibi sahiplendi. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Açtığı okullardaki öğrenciler için okuma ve spor bayramları düzenledi. Yetimlerin her birini bir meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadelede büyük hizmetlerde bulundu. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Edirne Milletvekilliği ve Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak onlarla Gümrü, Gümrü Antlaşması'nı imzaladı ve Doğu illerini işgalden kurtardı. Milli mücadele sonrası Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Partinin genel başkanlığını getirildi ancak kısa bir süre sonra partisi kapatıldı. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz kırk sekiz arası T B M M başkanlığı görevinde bulundu. Bakın, eğitimciliği var mı? Okul açması, yurt açması, öğrencilerle ilgili okuma ve spor bayramları düzenlemesi eğitimciliğine girer. Bu var. Askerlik var mı? Bakın altını çizdim. Komutanlık yapması askerliğine girer mi? Ermenileri yenilgiye uğratması girer mi? Girer. Zaten kendisi direkt burada da gördüğünüz gibi asker olarak doğmuş. Siyasetçiliği var mı? Bakın partiye atılması, cemi, şey, fırkayı kurması, T B M M başkanlığı yapması, bunlar hep siyasetle, yönetimle ilgilidir. Bu da var. Ama yazarlığı ile ilgili bir bilgi var mı? Yok. Yazarlık yapmış mıdır? Evet arkadaşlar, yine bu da ek bilgi olsun, yapmıştır. Hatta kendi hatıralarının olduğu bir de kitabı vardır Kazım Karabekir'in. Son üç sorumuz arkadaşlar. Sekizinci soru, Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri. Bakın en önemli genelge Amasya'dır arkadaşlar. Bazen Sivas diyoruz ama Sivas çok daha nettir. Geneldir çünkü. Ama Amasya Genelgesi'nden çok soru gelebiliyor. Dikkat edelim. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri: vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. En çok soru gelen yerlerden bir tanesi de bu maddedir zaten. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Kongreye katılmak üzere bütün sancaklardan halkın güvenini kazanmış üç temsilci belirlenerek en kısa zamanda Sivas'a gelmelidir. Buna göre Amasya Genelgesi hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi verdiğimiz bu maddelere göre Amasya Genelgesi ile ilgili bakın hemen eşleştirme yapacağız bu soruda arkadaşlar. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Şimdi gerekçe şudur. İşte e, elinizde telefon vardır ama dersin, der kendiniz ya telefonun elinde olma gerekçesi nedir? Yani niye telefon elinde senin meselesi? Bize diyorlar ki ya siz savaşıp duralım diyorsunuz, karşı çıkıyorsunuz ama niye? Biz de diyoruz ki bakın çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Eğer biz savaşmazsak, biz uğraşmazsak vatan elden gidecek diyoruz arkadaşlar. Bu gerekçemiz. Ee, Büyük Millet Meclisi'nin açılması için hazırlıklar yapılmıştır. Bununla ilgili bir bilgi var mı? Bir bakalım. Bu dursun. C. Milli mücadelenin yöntemi belirtilmiştir. Şimdi bize diyorlar ki gerekçeyi söylediğimizde tamam amacınızı anladık, yani gerekçenizi anladık. Peki bu işi nasıl yapacaksınız? Biz de diyoruz ki bu işi biz yapmayacağız. Bütün millet yapacak. Milletin bağımsızlığını yani amacımızı yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Lütfen bu eşleştirmeleri yapın arkadaşlar Amasya'da ve bu şekilde basit düşünün. Nasıl yapacaksınız? Yani yönteminiz nedir sorusunda bu işi millet yapacak, millet de azim ve kararıyla yapacak diyoruz. Milli egemenlik vurgusu yapılmış mı? Şimdi zaten geriye kalan iki şıkkımız var. Milli egemenlik vurgusunu biz nerede görüyoruz arkadaşlar? Birincisi hükümet. Hükümet üzerine iş, aldığı işi yapsın. Hükümete güveniyoruz. Devlet yapsın istiyoruz yine. Ama bizim burada bağdaştıracağımız D şıkkı ile ilgili maddemiz burası. Çünkü diyoruz ki Sivas'ta milli bir kongre toplanacak. Ama kongreye gelenler halkın güvenini kazanacak. Yani halkı temsil edecekler. E, halkın temsil edilmesi de halk egemenliği değil midir? Halkın yönetime katılmasıdır. Aslında milletvekili seçmek gibi tarzda bir şeydir bu temsilcilerin olması. Bu yüzden milli egemenlik vurgusu da vardır ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması zaten diğer bilgilerinizden de hatırlarsınız olağanüstü bir durumdur. Ee, milli mücadele yanlıları öncelikle Mebusan Meclisi'nin yani Osmanlı Meclisi'nin açılmasını istiyorlar. Ancak Osmanlı Meclisi açıldıktan hemen sonra İtilaf Devletleri Meclisi dağıtınca mecburen Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılıyor. O yüzden böyle bir hazırlık içerisinde kesinlikle değiliz. Biz önce Osmanlı Devleti'nin bu işi yapmasını istiyoruz. Cevabımız bu durumda arkadaşlar Bursa şıkkı oluyor. Dokuzuncu soru. Tekalifi Milliye sorusu arkadaşlar.
Ee, önce bilgilere bakabiliriz. Yani soruyu okumamız şart değil. Kütahya Eskişehir Muharebeleri sonrasında Tekalifi Milli Emirleri ilan edildi. Şimdi Tekalifi Milliye, milli yükümlülükler de demektir kelime anlamı olarak arkadaşlar. Yani sizin üzerinize düşen şeyler bunlar deyip devlet, yani o dönemdeki e, milli mücadelede savaşanlar e, halktan yardım istiyorlar. Peki neler istiyorlar? Bizim üzerimize neler düşmüş bakalım. Her ilçede Tekalifi Milliye Komisyonu oluşturuldu. Her ailenin bir kat çamaşır, bir çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona teslim etmesi kararlaştırıldı. Halkın elinde bulunan savaşta işe yarar bütün silah ve cephanenin üç gün içinde teslimi istendi. Halkın elinde bulunan yaylı araba ve kağnı arabaları ile deve ve merkeplerin yüzde yirmisinin teslimi istendi. Halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, kışlık ve yazlık kumaş, kösele, meşin, tel, çivi, kundura ipliği, nal, mıh, yem torbası, yular, semer ve urgan stoklarının yüzde kırkının bedeli sonradan ödenmek üzere teslimi istendi. Bu bilgiler ve Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanışını gösteren yukarıdaki görsel dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Türk milleti birlik, beraberlik ve dayanışma örneği göstermiş mi? Göstermiş arkadaşlar. Bu söylenenlerin hepsi uygulanmış. B. Toplumun çeşitli kesimlerinin katılımı ve desteği sağlanmış mı? Bunu nereden görebiliyoruz? Bakın çiftçiden istiyoruz. İşte e, diğer taraftan tarım yapandan istiyoruz, çiftçiden, esnaftan istiyoruz. O dönemde kimin elinde ne varsa bakın farklı farklı kundura ipliği istenmesi esnaftan istendiğini gösteriyor. Kışlık ve yazlık kumaş istenmesi kumaştan, kumaşçıdan. İşte çarık istenmesi, çorap istenmesi halktan, yaylı araba istenmesi çiftçiden istendiğini gösteriyor bize. Ordunun ulaşım ihtiyaçları nereden görüyoruz arkadaşlar? Bakın deve ve merkeplerin, yaylı araba ve kağnı arabaların istenmesi ulaşım imkanlarının kullanılmak istendiğini gösteriyor. Doğu cephesinde ordunun güçlendirilmeye çalışmasına çalışılmıştır diyor. Bakın dikkat ettiyseniz cephelerden hiç bahsetmemiş. Biz burada doğu mu, güney mi, batı mı cephesi, hangi cepheye bahsetti, hangi cepheye yardım edeceğimizden bahsetmemiş. O yüzden cevabımız Denizli. Ama aklınızda da bulunsun arkadaşlar. Tekalifi Milliye emirleri. Zaten bakın şurada gerçi bunu da görebilirsiniz. Batı cephesinin olayıdır. Yani biz bu işi yaptığımızda zaten e, Batı cephesi var. Doğu cephesi zaten kapanmış. Güney cephesi de kapanmış durumda. Hatta şu da aklınızda bulunsun. Tekalifi Milli emirlerinden sonra yaptığımız ilk savaş Sakarya Savaşı.
Son sorumuz arkadaşlar. Haritalı bir soru. Haritalı sorulara dikkat edin arkadaşlar. Ee, soru gelebilecek yerlerden bir tanesi çünkü haritalı sorular. Yandaki harita Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri göstermektedir. Evet, gördünüz. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Irak, Kanal, Hicaz, Yemen, Galiçya, Makedonya, Romanya. Hepsi de zaten verilmiş bütün öncüllerde. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti İngilizlerin sömürgeleriyle bağlantısını kesmiştir. Bakıyoruz. Bakın, Osmanlı Devleti'nin İngilizlerin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek istediği cephe Kanal cephesidir. Bununla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Bunu ben kendi bilgilerimden biliyorum. Bu durumda buna ulaşabilir miyim? Ulaşamam. B. Almanya halifelik makamının dini gücünden faydalanmak istemiştir. Nerede? Evet, Hicaz Yemen cephesi dini, yani daha doğrusu Araplar için açılmıştır. Evet, Suriye cephesinde de var bu durum. Ama bununla ilgili herhangi bir bilgi var mı haritada? Görselde buna ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. Osmanlı Devleti farklı kıtalarda mücadele etmek zorunda kalmıştır. Bu bir dursun bakalım. Osmanlı Devleti daha önce kaybettiği toprakları geri almıştır. Alınan verilen bir yer var mı? Yok. Cephelerin sonuçları yok. Sebepleri yok. Kimin açtığı yok. Sadece cephelerin isimleri var. O yüzden bu da yok. Peki buna nasıl ulaşıyorum? Bakın. Burası arkadaşlar Makedonya. Direkt haritaya da şöyle bakabiliriz. Yakınlaştırıp. Bakın bu bölge ne diyelim? Balkan coğrafyası. Yani Avrupa kıtasında. Arkadaşlar şurası Afrika kıtasında. Burası Asya kıtasında. Bu durumda birden fazla cephede, birden fazla kıtada iş yapılmış mı, mücadele edilmiş mi? Edilmiş arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka testlerde, başka sorularda, başka anlatımlarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.